Lösemi. Soğuk bir kelime. Hiç kimse kendisine veya bir yakınına yakıştıramıyor. Ama hastalık bizim için. Tedavisi ağır ve uzun bir hastalık. Şu an lösemi olan ve belki de hastalığa henüz yakalandığını bilmeyen o kadar çok insan var ki. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Mart ayında kurulan derneğimizin amacı hasta ve sahiplerine maddi manevi yardımcı olmak ve toplumun konuyla ilgili bilinçlendirilmesini sağlamaktır. Samsun Tıp Fakültesi'nin hizmet alanında görevini sürdürmeye çalışan derneğimiz, başta üniversitemiz ve çevremizdeki sağlık personeliyle beraber hasta sahipleri ve gönüllü insanların katılımıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Bir başkadır hasta çocuklar. Küçük yaşta öğrenirler bazı isteklerine gem vurmanın nasıl olduğunu. Teşhis konduktan sonra okullarına gidemeyen, arkadaşlarıyla oyun oynayamayan çocuklarımızın o kadar çok alacakları var ki.
Alacağımız var. Gecelerden uyku, gündüzlerden güneş alacağımız var. Analardan dua, babalardan birikmiş harçlık alacağımız var. Geçmişten güzellik, gelecekten umut alacağımız var. Dostlardan tebessüm, felekten bir gün alacağımız var.
Ya ağlamasın hiç kimse ya da gülmesin şu her zaman gülenler. Ya kimsede olmasın para denen illet ya da paylaşmasını öğrensin paralı millet. Ya kimse söylemesin sevdiğini ya da yapsınlar sevginin şu asıl tarifini. Ya şu bayramlar hiç yaşanmasın ya da bayramlarda et yemeyen kalmasın. Bir gün hastanede kan tahlili sonrası laboratuvar görevlisi size mutlaka çok acele bir uzman doktora görünmelisiniz derse, Aynı gün gittiğiniz doktor, yarın hastanede farklı araştırmalar yapacağız. Sabah en erken saatte hastaneye gelmeniz gerekiyor derse, sonrasında çocuğunuzun tedavisini burada yapmamız mümkün değil. Sizi en yakın tıp fakültesine sevk ediyorum derse ve telaşla gidilen hastanede tekrar anlayamadığınız kan tahlilleri, kemik iliğinden alınan kan damlaları, filmler çekildikten sonra o ana kadar aklınızın ucundan dahi geçmeyen lösemi teşhisiyle karşılaşsaydınız ne yapardınız?
E, halkımızın bu hastaların e, kan ihtiyaçlarını karşılamakta kan vererek yardım etmelerini, maddi destek ihtiyaçlarını da hastaların e, ihtiyaçlarını karşılamak üzere e, derneğimize e, ya da bölümdeki görevlilere ulaşmalarını e, istiyoruz. E, bu hastalar bu uzun tedavi boyunca e, yardıma ihtiyaç duyuyorlar. E, herkesin yardıma ihtiyaç duyduğu zaman kendine yardımcı bulabilmesi için yardım edebilir durumdayken yardım etmesi. Hem dini bayramlarda hem milli bayramlarda e, çocuklarımızı eğlendirmeye çalıştık. Bizim hastalarımız e, uzun tedavi dönemi gereken hastalar ve uzun süre hastanede kalıyorlar, sık sık yatıyorlar. Hastaneyi daha sevimli bir hale getirebilmek, e, çocuklarımızı e, daha ümitli hale getirebilmek üzere bu e, eğlence faaliyetlerinde bulunuyoruz. Bu dönemde çocuklarımızın e, bazı ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Onlara hediyeler veriyoruz. Bir miktar harçlık veriyoruz.
Biz Samsun Lösemili ve Kan Hastalıklı Çocuklar Derneği gönüllüleriyiz. Her girdiğimiz ortamda, yaptığımız ziyaretlerde aktif nefesler arıyoruz. Büyük şehirlerimizde dernekler vakıflanmış, büyük işler yapıyorlar. Hastane kuruyor, çocuk yuvaları açıyor, dergiler çıkarıyorlar. Çünkü imkanları var. İnsanlar davetsiz katılım gösteriyorlar.
Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Gönül istiyor ki biz de büyük işler yapalım. Fatsa'nın dağ köyünden çocuğunu getirip hastanenin ellerine bırakmış ve parasızlıktan gidip gelememiş Hasan dayıların konaklama mekanlarını kurabilelim. Gönül istiyor ki ayrı binalarda renkli renkli odalar, balonlarla süslenmiş, oyuncaklarla döşenmiş oyun salonları, psikologların çocuklarla sürekli ilgilendiği bir bölüm olsun. Biliyor musunuz? Onca acıyı çeken Hasan dayının, Osman dedenin çektiği acının yarın bizim başımıza gelmeyeceğinin garantisini verebiliyor muyuz? Ama, ama umudumuz var. Haydi ülkemin güzel insanları, artık duyun sesimizi. Çocuklar hepimizin, onlara faydası dokunacak her türlü yardımınıza kucak açmaya hazırız. İsterseniz siz gelin, isterseniz biz gelelim. Ama kenetlenelim. Artık istiyoruz ki sesimiz duyulsun, yüreklerimizdeki duygular şekillensin. O güzel çiçeklerimiz, yavrularımız için tek bir ses olalım. Onların çığlıkları gökyüzünde kaybolmasın.
Derneğimizin kuruluşundan bugüne kadar çocuklarımızın tedavilerinde sürekli yanında bulunurken tedavi odalarının düzenlenmesine yardımcı olduk. Çocuklarımızın moralini yüksek tutmaya çalışırken üyelerimizle her zaman hastalarımızın sorunlarını dinledik. Çocuklarımızı bir takım sosyal faaliyetlerin içine sokarken çeşitli yerlerde standlar kurarak kendimizi tanıtmaya çalıştık. Dernek bünyemiz, bünyemizde sanat müziği korosu kurarak periyodik konserlerle kültürel faaliyette bulunurken gelir sağlamaya çalıştık. Çocuklarımızı Samsunspor'un maçlarına da götürdük. Ekonomik yönden mağdur hastalara elimizden geldiğince yardımcı olurken bu yardımlarımızı halen devam ettiriyoruz. Çeşitli ikramlarımızla çocuklarımızı sevindirirken özel günlerde eğlenceler düzenledik. Toplum ve hasta sahiplerinin bilinçlendirilmesi için panel ve seminerler düzenledik. Çocuklarımız duygusallığı en doruk noktada yaşarlar. Belki de lösemiyle mücadelede sağlıklı çocuklarımız mihenk taşını oluşturuyorlar. Biliyoruz ki her sağlıklı çocuğumuz hasta arkadaşları için duyarsız kalamıyor. Ben de bu mücadelede neler yapabilirim sorusunun cevabını arıyorlar. İşte arkadaşının hastalığı karşısında ezik kalan ve bunu mısralara yansıtan çocuğumuzun şiiri.
Canım arkadaşım, biliyorum zor bir hastalıkla hayata sarılmaya, onu sımsıkı tutmaya çalışıyorsun. Sen dostum, lösemiyi omzunda taşıyorsun. Çünkü sen bu hastalıktan daha güçlüsün ve onun seni sırtına almasına izin vermediğin için sana teşekkür ediyorum. Niye mi sana teşekkür ediyorum? Sen bana mücadeleyi öğretiyorsun. Ben en küçük bir nezlede bile naz yapıp yatağımdan kalkamazken senin lösemiye meydan okuman kendimden utandırıyor beni. Niye mi sana teşekkür ediyorum? Sen bana küçük taşlardan dağ yapmayı öğrettin. Bir kartın nasıl diğerleriyle birleşip birçok lösemili ilaç olduğunu öğrendim. Ziyan ettiğim, önemsemediğim her şey için kendime kızdım. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum dostum seni. Hastalığının sırtını yüklediği yükün altında ezilmediğin için selamlıyorum seni. Tüm arkadaşlarım adına selamlıyorum.
yirmi üç Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Lösemi ile mücadele bireysel değil, toplumsal olmalı. Hastalığı yaşayan çocuklarımız ve aileleri toplumun bir parçası olurken o toplumun içinde hayatlarını devam ettiriyorlar. Her yıl düzenlenen Lösemili Çocuklar Haftası'nda yaptığımız yürüyüşle kendimizi tanıtmaya çalıştık. Hastalığın toplum tarafından fark edilerek mücadelenin toplumsal anlamda yapıldığında istenilen sonuçların alınabileceğini ifade etmeye çalıştık.
Mücadelemizin en önemli ayağını kültürel faaliyetlerimiz oluşturuyor. Toplumun aydınlatılması ve mücadele alanına çekilmesi en büyük hedeflerimizden. Samsun ve çevresinde okullarda, çeşitli salonlarda yaptığımız panel ve seminerlerle insanları bilinçlendirmeye çalışırken bu noktada her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Aslında hastalıkların tamamı üzücüdür. Fakat asıl üzücü olan tedavi edilebilir olmasına karşı maddi imkansızlıklar nedeniyle çaresiz kalınmasıdır. Lösemi de bu hastalıklardan birisi. Tedavi edilebiliyor ancak maliyeti yüksek. Toplumda geleceğimizi oluşturacak çocuklarımızın sağlıklı bireyler olarak yetişmeleri, o toplumda yer alan kişi, kurum, sivil toplum örgütleri, kısaca toplumun tamamının görevidir.
Lösemili çocuklarımız için toplumda her kesim kendi üzerine düşen görevi yapmalıdır. O çocuklar yalnız onları dünyaya getiren anne babaların değil, hepimizin çocukları. Sağlıklı bir toplum, sağlıklı bir gelecek için çocuklarımıza maddi manevi her türlü yardımı hedefleyen ve onların geleceğine ışık tutmak Samsun Lösemili ve Kan Hastalıklı Çocuklar Derneği olarak bizim en önemli asli görevimizdir diyoruz. Gelin, bu taşın altına sizler de elinizi sokun. İyileşen her hasta çocuğumuz sizin eseriniz olacaktır. Bütün mücadelemiz çocuklarımız için. Bu mücadelede ben ne yapabilirim demeye kimsenin lüksü yok. Lösemi ile mücadeleye katkı koyabileceğiniz mutlaka ama mutlaka bir şeyler vardır.